Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bayrampaşa ilçesinde yapıyoruz. Yıllardır sokak röportajı yapıyoruz. Zaman zaman caddelerde, sokaklarda seçmenler AK Parti eski AK Parti değil, on yıldır değişti, artık ülke yönetemiyor diyorlar. Biz de seçmenlerimize sizce AK Parti ülkeyi adaletli bir şekilde yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeden önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değil iseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. İyi seyirler. AK Parti'nin artık ülkeyi yönetemediğini iddia edenler var. Adalet içinde yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu? AK Parti.
Yani bir aksaklıklar olabilir ha, haliyle.
Ama yönetiyor genel olarak.
Tabii.
Çok
Biraz daha radikal kararlar alması lazım.
Mesela ne demek?
Vatandaşlar için ya, bu, bu emeklilere istediği bir şeyi vermedi yani.
Hayat pahalı vesaire.
Evet.
Radikal AK Parti ülke yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu?
Umduğumuz gelmedi yani. Yok, yok, yok.
Yönetemiyor mu?
Yok.
Yönetemiyor.
Yok.
Teş
Vallahi şu andaki durumda yok.
Ne zamandan beri bozuldu sizce efendim? Kaç
Fazla bir şey konuşmak istemiyorum.
Teşekkür.
Vallahi bak şimdi şöyle söyleyeyim. İlk e, şöyle on on iki sene güzel gitti. Şu anda biraz etrafında dal kavuk biraz fazla var. Tamam mı?
sekiz yıldır sıkıntı o zaman.
E, işte dal kavuklar fazla olunca işte o da hepsini takip edemiyor yani. Onun için biraz sıkıntı var yani.
Sıkıntı var.
Yani bugüne kadar e, bu yani bugüne kadar e, Sayın Cumhurbaşkanı elimizden geleni yaptı ama e, artık ekonomi yönünde bir takım e, girişimler yapmak zorundalar.
Yapamıyor mu artık?
Yani şu durumda biraz zor. Biliyorsunuz borcumuz bayağı bir yüksek, katlanıyor.
Katlanıyor.
Yani faiz sistemi ülkede aldı başını gidiyor. E, en başta bizim üretim, e, ihracat kısımlarına biraz yatırım yapıp en azından şu faizden ülkeyi kurtarmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Ona bir şey diyemeyeceğim.
Yorum yok.
Yorum yok.
AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun muyuz değil miyiz? Yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu?
Vallahi iyi zamanları da oldu. Şu anda hiçbir memnuniyetim yok. Şu son dönem.
Yönetemiyor.
Şu an şu son dönem hiç memnun değiliz yani.
Daha önce hiç oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Ya daha önce verdik yani. Bizim görüşümüz de o taraf.
Ama şu an yok, ekonomi olmadı.
Verdik. E şu an ekonomi de yok. Ne bileyim.
Ne zaman bozuldu efendim sizce? AK Parti kaç yıldır sıkıntılı?
Şu son dönem hiç iyi gitmiyor yani.
Bir iki senedir.
Ya birkaç sene hiç iyi gitmiyor. Son dönemde hiç iyi gitmiyor yani. Ben, benim görüşüme.
Ekonomi her şeyin başı zaten.
Ben kendim ticaretine uğraşıyorum burada. Elektrik faturasına baş gelemiyorum. Bak imalat yapıyorum burada.
Bir artacak yüzde yüz yirmi
Yüzde yüz yirmi beş zam geldi. Ben normal bir ay e, makinem çalıştığı zaman yirmi bin lira fatura geliyor. Şimdi elli altmış bin lira çıktı faturam benim.
Bu da yansıyacak ürünlere. Yani sonuçta güya yüzde elli yapmış.
Nasıl yansıtacak?
Hayır, sonuçta yans ya, ya kapata yansıtacaksın.
Yani lafta diyor yani üretimi destekliyoruz.
Başka şansın yok.
Üretimi böyle desteklemeye üretim yürümez ki.
Kesinlikle.
Yani üretim, üretimi ben üç katına çıkmış masrafım.
yirmi lira altmış lira
Kar oranı sıfır.
o kadar yansıtamıyorsun ürüne.
Ee, sıkıntı.
Sıkıntı çok.
Hiç memnun değilim.
Ne zaman bozuldu?
Ben şu anda yanlış ama ilk geldiğinde bak C H P AK Parti geldiğinde beş seneydi.
Yapılan zamlar
beş seneden beri on beş seneden beri sıfır. Her taraf dökülüyor.
Siz hiç oy verdiniz mi AK Parti'ye efendim?
Hı?
Hiç oy verdiniz mi AK Parti'ye?
AK Parti'ye üç dört sefer oy verdim. Bundan sonra aman milyonu verseler bir oy yok ona.
O yok artık, bozuldu.
O, bundan sonra yok. Ne çağımı çocuğumu veririm ne ailemi ne de hiçbirini. Aman her kişiye geldiği zaman aman ha.
Uzaklaştı mı fakir fukaradan AK Parti? Öyle diyorlar.
Fakir, fakir iyice fakir oldu. Zengini de tam zengin. O da kardeşim yirmi on sekiz bin doları yaptı.
Orta sınıf kalmadı zaten.
Sonra geldi on milyon on milyondan on milyon beş yüzden dolar topladı. Yine şey yapacak şimdi.
Yine onlar millet oldu.
Ya o, böyle bu kadar saçmalık olmaz ya. Ya gerçekten yedik bitirdi Türkiye'yi yani. Daha ne soydu sonra sevirdi.
Maalesef. AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun muyuz değil miyiz?
değiliz efendim. Yani çok ne zaman bozuldu?
Ne zaman bozuldu efendim?
Yaklaşık dört beş yıldır var yani. Şu yirmi Aralık'ta zaten ipler iyice koptu.
Sıkıntı.
Evet.
Siz hiç oy verdiniz mi AK Parti'ye?
Yok, hayır vermedim.
Hiç vermedim.
Yok.
Sizin günahınıza teşekkür ederim.
Değilim.
Ne zamandan beri bozuldu?
on senedir, on beş senedir.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Saygılar efendim. Tamam, AK Parti ülke yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu?
Vallahi C H P yönetemiyor şu anda. Hiçbir şey.
C H P iktidar değil ki, C H P hükümet değil, AK Parti hükümet. AK Parti yapıyor mu, yapamıyor mu?
AK Parti yapıyor gene bir şeyler yapıyor.
Teşekkür.
Şu an sıkıntılar olduğunu herkes söylüyor. Zaten kendileri de söylüyor.
Ekonomi başta olmak üzere diyorsunuz.
Ekonomi zaten işin başı ekonomi ama dış e, e, yönetimde iyidirler. AK Parti iyidirler ama ekonomide sıkıntı var.
Her şeyi etkiliyor zaten.
Evet. Tamam.
Tencere mevzu. Çok teşekkür.
Yeter, yeter artık yoruldu.
Yeter. Ne zamandan beri bozuldu sizce A K P?
Efendim?
AK Parti ne zamandan beri bozuldu?
Ne zamandan beri söylemeyelim he, vatandaş olarak söyle.
Tek partinin artık ülke yönetemediğini iddia edenler var. Yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu? Ekonomi sıkıntı diyorlar bazıları.
Vallahi şu anda bir sıkıntı göremiyorum yani.
Geçinebiliyor musunuz? Hayat pahalı.
Gece emekli maaşım var, geçiniyorum yani.
Sıkıntı yok.
Yok.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Ya bundan evvelki dönemlerde çok rahat değildik yani.
Şu an diyor ki elektriğe yüzde yüz yirmi zam gelmiş. Kiralar, gıdalar, yağ çok arttı diyorlar.
Ya idare edersen yolun yürüyor.
Yürüyor. Çok.
Hangisi?
AK Parti ülke yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu?
Daha ne olacak ki? Bütün e, sanayileri, oto sanayilerini arttırdık. Sanayi, mesela o arp sanayisini hepsini üretime geçirdik.
Sizden önce bir adam geldi, ben burada esnafım dedi.
Evet.
Üretim yapıyorum.
Evet.
Elektriğim yirmi bin lira geliyordu aylık dükkanın üretimin.
Evet.
Şu an dedi yüzde yüz yirmi artmış, kırk kırk beş lira gelecek dedi.
Geç onu sen. Yanlış. Yanlış. Yalan söylüyor.
Ama yüzde yüz yirmi de hükümet dedi, biz zam yaptık dedi.
Yalan söylüyor.
Hükümet kendi açıkladı.
Yalan söylüyor.
Sanayide yüzde yüz yirmi dedi.
Ya. Ya herkes herkes kendi hesabını bilsin.
Evet, sanayide yüzde yüz yirmi yedi.
Sana
Gelin. Evet. Evet evet evlere yüzde elli, sanayide yüzde yüz yirmi yedi.
tamam
üç gün önce geldi, önümüzdeki ay o zamlı gelecekmiş.
olduğunu da düşünsek, gelmiş olduğunu da düşünsek, yapılan mesela iyileştirilmiş olan zamlar yapılır.
Evlerde yüzde elli dedi, sanayide yüzde yüz yirmi yedi.
Pardon bir dakika müsaade buyur. Ee, emekliye verilen zam var. Ha, kafi mi? O, o değil.
Demek yüzde yirmi altı verdi.
Kaf- Abi tamam, kafi mi? Değil. Ama benim bütçem bu kadar. Ben o altı tane yedi tane çocuğum varsa ben onlardan bir şey toplayacağım ki bir şey verebileyim onlara. E sen ne topluyorsun?
Diyorsanız bizim için hiç sıkıntı yok.
Yok, sıkıntı yok Allah'a şükür.
Allah ülkemizi payidar etsin. Teşekkür ederim.
Bak.
Değilim.
Değilsiniz. Ne zaman bozuldu AK Parti sizce? Hiç mi iyi değil?
Son sekiz dokuz yıldır bozuk.
Bozuldu.
Evet.
A K P'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Değilim.
Ne zamandan beri bozuldu efendim?
Vallahi şu on senedir bozuk. on senedir bozuk. Hadi size iyi çalışmalar.
Sağ olun. AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz? Yönetebiliyor mu? Adaletli bir şekilde.
Vallahi ben elli dört yaşındayım. Çok şeyler gördüm. Şu son dönemde memnun değiliz doğrusu. <laughs> Ekonomik sıkıntılar ama genelde memnun kaldık. Ama geriye geriye baktığım zaman da böyle bu sıkıntılar gidecek şey görmüyorum. Çünkü yaş, yaşadığım tecrübelere karşı.
Şu an umut veren yok.
Yok yani.
AK Parti memnun değil, muhalefet umut vermiyor diyorsun.
Ondan da memnun değiliz şu anda.
Ama muhalefete...
Onlardan da şöyle bakıyorsun, sadece Tayyip Bey gitsin, gerisi teferruat. Ben yaşadığım te...
Alternatifler yok.
Yok bence yok.
Senin ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Memnunum.
E, yönetemiyor diyorlar, hayat pahalı.
Yönet. Bu, o, bu genleri şey yapmıyor. Genel zam vermiyor. Millet halk kendi zam veriyor. Devirmek için hükümeti.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Yani memnun değiliz yani şu andan sonra memnun değiliz. Evet.
Ne zamandan beri memnun değilsiniz? Ne
Yani ben Cumhurbaşkanlığı geçelden beri memnun değilim ya.
Sistemden.
Evet yani böyle bir tek otorite bizim.
Hadi gel.
Kendimizi kral zannettiğimiz.
Ondan sonra memnun Çok te AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz?
yani, evet.
Abi memnunum.
Her şey yolunda
Yani yani iş de var, para da var abi.
Elektrik yüzde yüz yirmi de zam gelmiş. Sizin geliriniz yüzde yüz yirmi beş arttı mı?
Ya artmadı abi, yapacak bir şey yok. Buna şükür yani.
En azından memnun olmanı söyleyebilirim.
Buna şükür abi.
Değiliz. Hayır.
Mesela sıkıntı ne zaman bozuldu? Hiç başta iyi miydi değil miydi?
Valla ilk ilk e, ilk e, dönemde iyiydi. Ondan sonra zaten bozmaya başladılar. Evet.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ülke yönetiminde memnun musunuz? Bazıları yönetemiyor diyorlar. Ne dersiniz?
Memnunum, memnunum, memnunum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar.
İyi günler.
Şu anlık değilim.
Değilsiniz. Teşekkür ederim.
Yani bir kısım.
Bir kısımdan memnunsunuz.
Evet.
Memnun olmadı ne var mesela? Ne yönetim? Pahalılık?
Ya pahalılığı geç. Ne bileyim yardımı falan çok. Ondan sonra... Ay. Neyse kalsın bende.
AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun olmayanlar var. Son beş yıldır bozuldu diyorlar. Siz halen memnun musunuz değil misiniz efendim?
Değilim.
Bozuldu.
Evet.
Peki ne zamandan beri bozuldu size göre?
iki bin on birden beri.
Peki çelişki yok mu? Hem memnun değilsiniz hem de oy veriyorsunuz. Başkasına vermeniz e, gerekmez mi?
Abi, Bilinçli söylüyorum zaten. Şimdiye kadar memnun değildim. Bu saatten sonra memnun olsam da olan oldu zaten.
İroni mi yapıyorsun? Ben anlamadım bunu.
E, evet. Yani şimdiye kadar bundan sonra e, kalsın diye vereceğiz yani.
Kalsın diye.
Evet.
Ne işin ama daha mı kötü götürsün?
Yani bundan daha kötüsü olur mu diye bilmiyorum ama insanlar öyle istiyor yani.
Şu anki durumda değiliz abi.
Ne zamandan beri bozuldu sizce?
Ve e, iki bin özellikle e, sekizden beri çok sıkıntılı abi. Ben yani yirmi senedir Bayrampaşa'dayım. Biz tam bir iki bin ona kadar iki bin on bire kadar yine normal geçici bir idare ediyordu ama son zamanlarda bayağı bir sıkıntılı yani.
Artık hayat pahalı vesaire vesaire.
Evet.
Yönetebiliyor mu, yönetemiyor mu? Ne zaman bozuldu?
E, değiliz tabii. Herkes kendi cebini, kendi geçimini düşünürüz yani.
Sizce ne zamandan beri bozuldu A K P?
Ee, başkanlık sisteminde son o, bozuldu.
Sonra bozuldu. Çok AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musun değil misin? Yönetebiliyor mu?
Vallahi çok hizmetleri var. Ha, yanlışları son zamanlar var mı? Var. Yani tabii ki her şeyi göremez bir insan. Ha, yanlışları mutlaka var.
Tamam, göremese, göremese seçmen de oy vermesin canım.
Ama çok hizmet etti. Ya hizmet çok etti. O bir gerçek. Onu inkar, inkar edemeyiz yani.
Eyvallah. Yani iyi yönetiyor.
Yollar olsun her şey.
Bundan sonra iyi yönetiyor mu? Bu, bundan sonra iyi mi yani onu soruyor.
Ha, bundan sonra derseniz bundan sonra biraz halka yaklaşmaya başladı. Benim düşüncem. Yani halka biraz daha hani mikrofon tutmaya başladı.
Teş
Kendince yaklaş.
Dinliyor halkı diyorsun.
Ha, şu an dinlemeye başladı ama ya doktora giderse ilaç verir. Ya ilaç yazar ama ilacı verdim mi yok. Yani sorunları ben biliyorum diye her seçimde aynı şeyi söyledi.
Teşhis var, tedavi yok diyorsun.
Ha, her seçimde ne söyledi? Biz dedi şeyi aldık, mesajı aldık dedi ama
Abi inan ki ben seni hiç anlamadım. Sen hem seviyorsun hem dövüyorsun. Sen şimdi AK Parti'yi anlamadın, hem meddediyorsun hem de...
şimdi abicim şimdi ben neden A K P'yi neden seviyorum?
Hangisi doğru?
Yani neden tutuyorum diyeceksin. Yaptığı hizmetlerden dolayı. Ha, kızdığım şey ne ne? Bazı insanları yok saydığı için.
Tamam. Halka
Ondan yani. Ha. Bu şekilde giderse verir misin dersen oy vermem.
düzeltmese vermem diyorsun.
Düzeltmezse kendini bu seçimden sonra vermem.
Alçak gönüllü olur, halkı sever.
Tabii mesela Binali Yıldırım çıktı. E, Büyükşehir'e zam verdi. Dedi ki haksızlık oldu. Siz taşerondan şeye geçtiniz. Size zam veriyorum dedi. Ve verdi. Onlara diğer belediyelere bir şey vermedi. Ondan kaybetti.
Binali Yıldırım başkan olmadı ki versin. Nasıl verecek?
Yok yok, Büyükşehir Başkanı olduğu zaman.
Aday, aday.
Aday olduğu zaman zam vereceğim size dedi. Hayır, olmadan verdi.
AK Parti'nin yönetiminde memnun musun değil misin?
Memnunum kardeşim. Cumhurbaşkanı.
AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musun değil misin?
Çok.
Çok memnun. Bir de AK Parti'nin ülke yönetimini nasıl buluyorsunuz?
Baba,
Memnun muyuz değil miyiz? Ne zaman bozuldu?
E, baba bu marinaları, efendim bu on bin dolarları, bu yolsuzlukların hepsini görüyoruz baba yani. Daha ne diyeyim?
Bir Malatyalı olarak.
Ha, evet.
Misin mi?
Evet baba.
Ben de İzoluyum.
Ha, ben de İzol'a bağlandık biz. Kaleye, kaleye bağlandık. Uzun Hüseyin köyü.
Tamam, şey Osman Uzun'un köyünde.
Evet, benim amcamın oğlu. Buhan o. Ha.
Ben, ben de Kıyıcaklıyım.
Ha.
Eski. Sizin, var, sizin armutlarınız ve üzümünüz çok güzeldi eskiden.
E, burada bizim Kozuklu Hüseyin abi vardı. Bina onlarındı.
He, biliyorum.
Sattılar. Tanıyorsun değil mi?
Evet, evet.
Ha, o ki. Ha.
Peki evet, abi Malatya'ya selam olsun.
Selam olsun.
Teşekkür ederim.
Yani sıkıntılar var mı yok mu yönetimde?
Tabii ki yönetiyor.
Sıkıntı yok. O zaman geçinebiliyorsunuz.
Ben razıyım.
Güllük gülistanlık her şey.
Evet.
Başka şansı yok zaten gençlik kollarındasın.
Aynen.
AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz? Adaletli bir yönetim var mı yok mu?
Ben şu anda memnunum.
Adaletli yönetim var.
Var.
AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz? Adaletli bir şekilde yönetebiliyor mu?
Memnunum. Nesine memnunum Allah aşkına, sürünüyoruz ya.
Yol yaptık, köprü yaptık.
Gitmesene ne Allah aşkına, ne köprüsü?
Onlar diyor, ben demiyorum.
On, desen onlar kendilerini avutuyorlar. Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey. Ya sattı fabrika Atatürk'ün sarhoş dediler, ayyaş dediler. Hani fabrikalarımız nerede? Hani nerede? Benim dedem onlar şehit oldu Çanakkale'de. Hani nerede? Bu topraklar onlar kanla alındı, kanla alındı.
A K P yap yönetemiyor mu efendim?
Yönetemiyor, bitti bitti.
Ne olacak ülkemizin hali?
Vallahi bak ne oldu şeye, Kazakistan ne oldu? Oraya doğru gidiyoruz biz de.
Allah korusun.
Allah korusun değil. Görmüyor musun? O da baskı, o da baskı, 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 halkına baskı yapmış. Kaçırmış, yemişler, içmişler. Ha, şimdi bak ne hale geldiler. Rusya hemen giriverdi.
Rusya çöktü.
Çöktü. İşte böyle.
Yaparsa, liderler halkını bunaltırsa birisi çöker diyorsun.
Bu da bunaltıyor.
Mevzu anlaşıldı. Teşekkür ederim.
Kendisinin ondan sonra maaşları yüksek. Ona gelince gıdım gıdım. Daha maaşlar yükseldi, vermeden daha gitti.
Elektriğe yüzde yüz yirmi beş.
Vallahi billahi bak sana yemin ediyorum, gel evime. Ne, ne ısınıyor biliyor musun? Doğal gazı yakamıyorum. Ne ısınıyorum? Şey yok mu, sıcak torbası yok mu?
Ya.
Onu ısıtıyorum. Battaniyenin altını koyuyorum. Öyle ısınıyorum.
Çünkü dünya kadar para gelecek. Ödemeyeceksin, kesilecek.
Yok.
Hayat zor.
Bir tane çocuğum çalışıyor, bakıyor bize.
Emekli değil misiniz?
Emekli değilim. Ondan sonra emekli yapmadım. Mahalle emekli olman, kanser hastasıyım. Mahalle emekli ondan sonra onu da yapmadılar. Evvelden beş seneydi. Ondan beş sene sonra yapılıyor. Şimdi on seneye çıkardım. Çünkü para yok, bitti.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Para bitti.
Saygılar sunarım. Şifalar diliyorum.
Sağ ol.
Sağ olun. AK Parti'nin ülke yönetiminden memnun musunuz değil misiniz? AK Parti ülke yönetebilir mi yönetemiyor mu? Adalet var mı yok mu?
Şu anda yok abi.
Şu anda yok.
Şu anda yok.
Hayır.
Yok.
Memnun değilim. Adalette yok.
Yok. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
AK Parti ülke yönetebiliyor mu yönetemiyor mu?
Niye yönetemiyor bu zamana kadar?
Bilmiyorum. Pazarda
yirmi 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 senedir. Benim yaşım yetmiş iki. Ben bin dokuz yüz elli altıdan beri el, ekmek kuyruğu olsun, onu kuyruğu olunca göndersinler, iki var, üç var diye yapsınlar.
E bak diyor, ekmek kuyruğuna bak abi diyor.
Üç var, yönetemez.
Yönetebiliyor diyor.
Yönetemez.
Yok, AK Parti yönetiyor diyorsunuz.
AK Parti yönetiyor tabii, niye yönetemiyor ki? Neden rahatsızım ki?
Sizden önce sizden, sizden önce sizden önce birisi dedi ki kiralar arttı, elektriğe yüzde yüz yirmi beş zam geldi dedi.
Neden rahatsızım ki? Artsın, ayağını yorganına göre uzatsın.
Sıkıntı yok diyorsunuz.
Sıkıntı yok. Hiçbir şey yok.
Tamam.
Ben memnunum.
Efendim siz, siz geçinebiliyor musunuz?
Geçiniyorum.
Emekli maaşı onun dışında bir şey geliyor mu?
Var. yedi bin lira maaş alıyorum. Niye Allah bereket versin?
Emekli.
Tabii.
Maşallah.
yedi bin lira maaş alıyorum. Niye Allah bereket versin?
Var mı emekli yedi bin lira maaş?
He?
Emekli yurt dışından mı emekli oldunuz siz?
Burada Vakıflar Bankası'ndan emekliyim ben. Banka emeklisiyim.
Onların fazla mı oluyor?
Fazla oluyor tabii, niye?
Allah bereket versin.
İki, iki tane alayım hem de iki taraftan maaşım var.
Toplam yedi lira değil mi?
Tabii yedi bin lira, Allah bereket versin.
Allah, Allah bereket, tabii güzel para.
Ha niye?
Bir şey demedik.
Ben vatanıma, milletime, devletime AK Parti'nin ne yaptığını görmediniz mi? Görmüyor musunuz?
Sizin adınıza gurur duyduk. yedi lirayı para.
AK Parti'nin ne yaptığını görmüyor musunuz yani? yirmi senedir.
Biz köprü, köprü, yol, baraj, üniversite hepsini gördük.
Sen hangi parti? Evet. Evet.
Ama son dönemde ekonomide sıkıntı olduğunu söylüyorlar.
Ya olabilir, niye olmasın? Her devlette var o. Her devlette var.
Elektriğe geçe... Tamam.
Dünyanın dünyada var ekonomi bak.
Efendim Almanya'da yüzde altı, yüzde altı enflasyon.
Almanya altı buçuk, altı buçuk. Ben şimdi haberleri izledim.
Tam yüzde olsun.
Yani evet.
Almanya'da yüzde, bizde kaç?
Yedi. Bizde yüzde otuz altı.
otuz altı, normalde seksen sekiz diyorlar.
Evet. Ya kim diyor onu? Yalan konuşuyorlar. Onu, ona muhalefet partiler yalan konuşuyor.
otuz altı olsun az mı? Almanya'nın kaç misli?
Hayır kardeşim. Biz seksen milyon, seksen beş milyon nüfus bakıyor.
Efendim?
seksen beş milyon nüfus bakıyor.
Almanya'nınki yüzde altı buçuk dediniz değil mi siz?
Yüzde altı buçuk, yedi buçuk.
Türkiye'ninki otuz altı dediniz.
Evet.
Yani yüzde otuz daha fazla.
Evet.
Demek ki bizde sıkıntı onlardan fazla.
Niye sıkıntı fazla yok? Niye?
Tabii yüzde otuz daha fazla.
Ama her şeyi yapıyorsun. Her şeyle barda, sazda, pavyonda, şurada burada geziyorsun. Gezme kardeş. Ant- Antalya'da, Antalya'daki turisti bak.
Gezenler. Ben gezmiyorum.
Git Antalya dağlardaki şeyde, Kartepe'de, Erciyes'te, bilmem şurada buradaki insanlara gitsin bir baksınlar. Adamlar turist, para bedava yapılıyor mu bunlar? Parayı ne yapıyorsun?
İşte tabii orada var efendim o az bir kısmı. Diyelim yüzde onu zengin, yüzde doksanı fakir diyorlar.
Niye? Hayır kardeşim, hepsi zengin.
Fakir yok mu?
Hepsi fakir yok Türkiye'de. Türkiye'de fakir yok.
İnşallah.
Fakir yok Türkiye'de. Bak yiyorlar, yediğini yiyorlar, yemediğini çöpe atıyorlar. Geç çöpteki ekmeklere bak.
İs, israf mı var?
Bak tabii var, israf var. Git çö- haldeki şeyde bak, varillere bak. Çöp var. Burada sebzeler, meyveler hepsini varile dolduruyorlar.
İsraf çok.
İsraf çok. Bak.
Bazıları diyor ki israf da var. Doğru.
Evet.
Çok fazla yiyen de var ama toplumun geneli sıkıntı artık eskisi gibi geçinemiyor.
Evet. Hayır, sıkıntı yok kardeşim. Hiçbir sıkıntı yok. Bu devlette hiçbir sıkıntımız yok.
Çevrenizde görmüyor musun fakir fukara yok mu?
Hayır, görmüyorum. Fakir fukara en güzel yerlere gidiyor. Gece sabaha kadar eğleniyorlar. Var, çevremde de var, insanlar var. Fakir kimse yok.
Benim çe benim çevremde var.
Senin çevrende olabilir, benim çevremde yok. Ben burada ön yanda oturayım. Siz, siz de, sizden orada.
Maşallah hocam siz, siz zenginsiniz. Allah bereket versin.
Ben Allah'ıma çok şükür. Bak namazdan çıktım, Rabbime dua ediyorum.
Rabbim sağlık sıhhat versin.
Rabbim olmayana da ver diyorum. Olmayana da ver diyorum. Bak ek, ekmek gel.
Allah duanızı kabul etsin.
Bak şimdi ekmek üç vardiyaydı tayin zamanında.
Evet.
Burada Kadir Topbaşoğlu rahmetli adam üç vardiya ekmek yapıyordu burada.
Şimdi
sekiz on altı. Şimdi iki vardiyaya düşürdüler. Milleti düşürdüler. Milleti bu harma düşürdüler ki AK Partiler yaptı görsün diye bunu yapıyorlar.
öyle mi? Şimdi AK Parti'nin niye AK yönetimde dedi ki Büyükşehir'de AK Parti'ye zarar olmaz ki.
Aa, evet.
Yapanlara zarar olur. İmamoğlu'na zarar olur.
Ya ona zarar oluyor işte. Zarar diye ama bilmiyor. Onu çözemiyorlar. Neymiş AK Parti'nin zamanında bir, bir milyon bir milyon üç yüz bin ekmek çıkıyormuş.
Diyorlar ki
Bak bir milyon. Geçen akşam hayır.
diyorlar ki talep fazla artmış. Ekmek fiyatı artınca talep.
Hayır kardeşim. Hayır. Geç çöp bidonların yerine bak. Filelerine ekmek asıyorlar. Filelerine ekmek asıyorlar. Çöp bidonların yerine bak. Yediğini yemiyorlar.
Tamam Hacı abi sen memnunsun, çok teşekkür ederim.
Yedi. Yemiyor. Ben memnunum.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.